Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bu videomuzda Redis işlemlerine giriş yapıyor olacağız. Burada basit olarak aslında bir Redis yapısını nasıl kullanabiliriz ve bizim bu mimarimize nasıl onu entegre edebiliriz, buna bakacağız. Onun haricinde de tabii ki bu Redis yapısını bir behavior yapısıyla birleştireceğiz burada ve bir pipeline behavior oluşturacağız. Yine buradaki yapı gibi aslında bizim işaretlediğimiz yerlerde bizler için otomatik olarak e, iş, e, cache'e atma işlemlerini vesaire kendisi gerçekleştiriyor olacak aslında. E, oradaki işaret olayını nasıl yapabiliriz, onu da sizlerle beraber bakıyor olacağız. E, şimdilik bu video dahilinde öncelikle bir bunun settingslerini ve connection'larını kuruyor olalım. Sonraki videolarda da zaten testlerini yapacağız. Böyle bir milyon datada mesela nasıl bir sonuç veriyor, buna bakıyor olacağız. E, şimdi bu video dahilinde direkt olarak şuradaki infrastructure tarafında bir klasör oluşturarak başlıyorum. Bu klasörümün ismi Redis Cache olacak ve tabi bunun e, aynı şekilde bakın şu tokens'taki gibi karşılığının interface tarafında da olması lazım. E, çünkü bu interface application katmanından zaten her şeye ulaştığımız için interface'ine de oradan ulaşacağız. Yine e, bunun altında da iRedis Service isminde bir interface oluşturacağım. Daha sonrasında burada e, bu interface'te aslında benim almak istediğim şeyler olacaktır. E, bu şeyler, şimdi bir yandan da bakmaya çalışıyorum. <clears throat> E, bunlar aslında şöyle. Öncelikle bir get işlemi yapabilecek bir metot yapmamız lazım ve e, bir de set işlemi gerçekleştirebilecek bir metot sağlamamız lazım burada. O yüzden dolayı şimdi bu get işlemini yapabilmesi için gerekli olan şu şekilde get async isminde yine t alan bir string key burada verdiğimiz bir yapı oluşturacağız. Şimdi burada gördüğünüz gibi şu t'yi generic olarak şurada vermedim. Direkt olarak burada verebiliyorum. Çünkü bunun sebebi şu aslında. Buradaki get async metodunu çağırdığımda ben t'ye ne verirsem zaten bu bunu onun o olarak anlayacaktır. O yüzden direkt olarak burada üstte vermek yerine bu şekilde de bir e, generic yapılanma kullanabiliyorsunuz. Sonrasında task deyip set async diyeceğim. Yine buna da t değerini veriyor olacağım. Şimdi string olarak bunu da key belirlemem lazım. T türünde herhangi bir türde olabilir. Yani bu t aslında bizim class'larımıza denk gelecektir. Burada e, futures tarafında oluşturduğumuz requestlere denk gelebilir veya e, response'lara denk gelebilir. E, orada zaten onun konfigürasyonlarını yaparken gözlüyor olacağız burada neler yaptığımızı. Şimdi bu t'ye value verdim. Bir de datetime türünde ben e, bu cache'in ne kadar süre cache'te kalacağını e, belirleyebilmek amacıyla burada hani opsiyonel olarak expiration expiration time şeklinde şu şekilde e, vereceğim. Herhangi bir şey belirlemek zorunda da değilim. Belirleyebilirim. Orada artık bunun için karar veriyor olacağım. Daha sonrasında <clears throat> bu iki işlemden sonra şimdi bunun artık e, infrastructure tarafında da somut hallerini gerçekleştiriyor olmamız lazım. Redis Cache Service dedim burada. Şunu public hale alıyorum. Bunu da iRedis Cache Service'ten çağırıyor olacağım. Şimdi burada Redis için konfigürasyonlar tamam yapmalıyım. O, o yüzden e, burada bir infrastructure katmanına stack exchange diyerek buradaki Redis'i entegre ediyor olacağım. Şunu indirelim hemen. O bir diğer yandan inerken şurayı kapattım. Şimdi bu Redis Cache servisim var zaten. Bir de bunun yanına bunun settingslerini oluşturmam gerekiyor. Redis Cache Settings diyorum arkadaşlar. Public diyeceğim. Burada şimdi e, string olarak bir tane connection string vereceğim. Bir de instance name vereceğim. Şimdi bu connection string benim Redis'e bağlanmamı sağlayacak connection string. Instance name'de e, bu Redis database'imin ismi ne olacak aslında? Onu belirtiyor olacak. E, bunu da ekledikten sonra <clears throat> şimdi ben artık gelip buradaki servis tarafında e, konfigürasyonlarımı ve Redis bağlantısını sağlayabilirim. Şimdi burada öncelikle private read only diyerek connection multiplexer isminde bir sınıfım var. Redis Connection ismiyle bunu veriyorum. Private read only diyorum, tekrardan iDatabase'i çağıracağım. Bu da yine Redis üzerinden gelen bir sınıf. Şu şekilde. Son olarak da private read only diyerek Redis cache settings'imi bu şekilde e, settings diyerek veriyor olacağım. Şimdi bir constructor oluşturmam lazım. Burada da iOption olarak Redis Cache Settings'i vereceğim ve ismini de Options diyeceğim. Şimdi bu Redis Cache Settings şu olacak. Ee, şimdi buradaki yukarıdaki settings tarafında mesela e, option'ın value'sunu burada artık veriyor olacağım. Şimdi bu e, aslında bizim buradaki development tarafına gelip baktığımda app'teki e, J W T ismine denk gelen kısım aslında. Bunu daha önceki videolarda yapmıştık.
Bu option'ın value'ları da e, bu J W T'nin içindeki olan bakın şu değerler olacaktır. Şimdi burada tabii biz J W T değil, kendi Redis tarafını kullanıyor olacağız. Onların da isimlendirmelerini birebir yapmamız gerekiyor. Redis Cache Settings'i şimdi ben burada öncelikle vereceğim. İki nokta üst üste dedim, şöyle aşağıya indim. Connection string'im olacak. Şu şekilde. Ee, burada local host'a bunu entegre edeceğiz. Bir de abort connect'ti sanırım. Şöyle bir şey vardı. Option vardı. E, bu e, bağlanmadığı zaman Redis'e ne yapacağını gösteriyor aslında. Hani bir bağlantı sağlamazsa uygulamayı çalıştırayım mı çalıştırmayayım mı gibisinden. Eğer ki bu false'a almadığınız zamanlarda e, direkt olarak hata dönecektir. Hiç hani A P I'ye erişemeyeceksinizdir. O yüzden böyle bir e, konfigürasyonda ayrıyetten yapıyor olacağım. Bir de instance name'im vardı. Bu instance name'ime de YouTube A P I, şöyle başına da Redis ekleyelim, İsmini veriyor olacağım. Şimdi servis tarafına geldim. Burada var dedim, options dedim. O P T diyorum. Configuration options isminde bir sınıfım var. Burada parse ederek connection options'taki şu options yok, settings'teki, özür diliyorum. Artık settings oldu value'larını verdiğim için. Connection string'i buradaki e, alana veriyorum. Şimdi bu Redis connection'ı da ayarlayacağım. Yine connection multiplexer üstünden connect ile beraber bakın şu şekilde bağlayabilirim. Ve son olarak da şuradaki database bağlantısını bu şekilde gerçekleştiriyor olacağım arkadaşlar. Şimdi buradaki get async tarafında <clears throat> eğer ki bir veri varsa döneceğim. Bir veri yoksa burada aslında direkt default döneceğiz. Yani herhangi bir şey dönmeyeceğiz baktığınız zaman. Şimdi burada var value dedim. Await ile beraber database'indeki string get async miydi? Evet, şunu çağırarak key'i vererek bu key'e ait olan tüm value'ları aslında getirebiliriz. Daha doğrusu bu key'e ait olan value'yu getirebiliriz. Ee, şimdi value'ya bakıyorum ve has data has value, evet. Herhangi bir value var mı içinde ona bakacağım. Eğer ki value varsa return diyerek JSON convert ile beraber burada kendi programı anlayacağı şekilde deserialize object diyerek şu T türünde value olarak dönüyor olacağım arkadaşlar. Eğer ki yoksa zaten burada return olarak default dönebilirim.
Daha sonrasında da burada set işlemlerini gerçekleştirmem lazım. Şimdi ben burada datetime olarak vermek istiyorum aslında e, zamanı. Fakat e, normal şartlarda Redis timespan üstünden aslında bir connection kuruyor. Yani buradaki zamanı ayarlıyor. Sanıyorum o saniye olarak geçerli bir yapı. O yüzden ben de şimdi buradaki e, timespan türünden gerekli olan yapıyı e, datetime'ı timespan'e çevirerek e, karşılıyor olacağım. Şimdi bakın, e, öncelikle o dönüşümü yapmadan önce set string async dedikten sonra bakın burada e, şimdi bu şey olacaktır. Şurada ikinci override'ında mı olması lazım? Evet, bakın burada expiry şeyi var bir tane, gördüğünüz gibi seçeneği. E, bu seçeneğe baktığınız zaman time span istiyor. Yani datetime türünde buraya bir değer veremiyoruz. O yüzden şu datetime türü bizim işimize yaramayacaktır. E, bundan dolayı burada bir dönüşüm işlemi yapmam gerekecek. Tabi buradaki value değerini de böyle dümdüz veremiyoruz. JSON convert ile beraber yine e, kendi yapımıza, yani aslında bir serialize object diyerek burada biraz daha kendi yapımıza uydurmuş olmamız gerekecek class'lara vesaire. Aslında burada bir e, JSON tarzındaki bir veriyi maplemiş olacağız. E, şimdi burada tabii time until expiration gibisinden bir alan belirliyor olacağım. Şimdi burada şunu yapacağım. <clears throat> e, time span diyorum. Time until expiration diyorum. Şimdi expiration time'ım var şu yukarıda. Onu vereceğim. Value'suna, value'sundan datetime now'ı çıkardığım zaman arkadaşlar artık e, aslında ben bugünün zamanından şuradaki expiration time'ın e, değerini çıkarıyorum, value'sunu çıkarıyorum ve böyle olduğu zaman da burada artık bir time span türünde e, veri elde etmiş oluyorum. Dediğim gibi o zaten saniye türünden bir işlem olacaktı. Burada bana bir saniye dönmüş olacak aslında baktığımız zaman. E, böyle bir ayarı da yapmış bulunmaktayız. Şimdi burada aslında bu işlemler gerçekleştikten sonra e, benim bir pipeline behavior yazmam gerekecek. Şimdi behavior tarafına gelip burada diyeceğim ki Redis cache behavior.
Sonra burada public yapıyorum bunu. <clears throat> Şimdi burada yine t-request'im olması ve t-response'um olması gerektiğini söyleyeceğim. iPipeline behavior'dan yine bunu alıyorum. Yine aynı şekilde şu ikisini buraya vereceğim. Şu şekilde. <clears throat> Şimdi bunu hemen şöyle e, handle'ını oluşturmuş olayım. Şimdi ben private read only ile beraber iRedis cache servisi çağırıyor olacağım. Şu şekilde. Sonrasında bunun constructor'ını oluşturacağım. Daha sonrasında da <clears throat> bu handle tarafında bir işlem gerçekleştirmiş olacağım arkadaşlar. Şimdi burada geliyorum. Ee, if dedim. Request. Tabi burada is iCacheable query, tabi bunu yazmadık daha. E, burada eklememiz gereken bir şey daha var şuradaki interface altında. Buraya gelip iCacheable cacheable query isminde bir alan oluşturacağım. Burada sadece e, string cache key diyerek sadece get'in olduğu ve string double cache time şeklinde de yine sadece get'in olduğu bir alan yapacağım. Buradaki cacheable query'leri e, biz request sınıflarımıza veya işte response sınıflarımıza hangisini cache'lemek istiyorsak e, oraya veriyor olacağız ve oralarda da e, cache'imizin ismini, yani key'ini ve zamanını oluşturacağız. Yani burada aslında her response için ayrı ayrı cache'leme işlemi gerçekleştirebileceğiz. E, öyle olduğu için buradaki e, query'nin gerekliliği olan şu iki tane alanı da burada vermem gerekecek. Ve tabii ben behavior tarafında bunu okurken de aynı şekilde e, iCacheable query üstünden şu şekilde okuyor olacağım. Şimdi var cache key dedim. Buradaki query'deki cache key'i vereceğim. E, var cache time dedim. Buradaki query'deki cache time'ı veriyor olacağım. Şimdi önceki önce e, cache data diyerek şimdi geleceğim ben await ile beraber cache servisime, e, Redis cache servisime gideceğim. Get async ile beraber cache key'i çağıracağım. Şimdi e, burada tabi response'a göre de bir t response'u da burada vereceğim. Şimdi buradaki response'a göre bir e, dataya bakıyor olacağım. Bu data eğer ki doluysa zaten direkt olarak dönecektir. Ama eğer ki Özür diliyorum. Eğer dolu değilse e, bir set işlemi gerekecek. Ama doluysa bu datayı benim dönmem gerekiyor direkt. If cached data dedim, is not null ise return deyip direkt olarak cached datayı dönebilirim. Eğer ki zaten cache'de ise bu e, response'dan dönen datamız direkt olarak yollayabilirim. Ha, ama ki değilse response eşittir await next dedik. Şurada bir önce bir şöyle buradaki next'i kullanacağız. Şimdi bu response'a geçiş yaptık artık. Bu response eğer is not null diyeceğim. Herhangi bir response'um varsa burada, şunlara hiç ihtiyacım yok çünkü tek satırda döneceğim zaten. Await Redis cache service'ten set async ile beraber e, response verdim. Bir de ayrıyetten bakın expiration time verebiliyorum. Buna da dead time now diyerek at minutes diyeceğim. Bu minutes de cache time'da kaç dakika istiyorsam e, belirtmiş olacağım arkadaşlar ve return response diyerek buradaki behavior'ımı tamamlıyor olacağım. Ondan sonra da yine önceki behavior'lardaki gibi await ile beraber next'i çağırırsam e, buradaki işlemler devam ediyor olacak. Yani benim ara e, middleware'ımın arasına girecek, bakacak, bir kontrol sağlayacak. İşlem tamamsa burada da next'i çağırabilir. Hani geçebilir direkt burayı. İşlem tamam değilse bu alttaki alana girip artık burada işlemi tamamlayıp yine next ile beraber devam ediyor olacak arkadaşlar. Şimdilik e, buradaki dersimiz aslında bu kadar olacak. E, genel olarak neyi nerede yapacağız buna baktık. Şimdi bir sonraki videoda ben yaklaşık beş yüz bin tane data oluşturup e, Postman'de de bu dataların cache'li halleri nasıl çalışır, cache'siz halleri nasıl çalışır e, buna bakıyor olacağım ve buradaki cacheable query'den ben bir response'u nasıl özel olarak cache'leyebilirim vesaire, bunlara da bakıyor olacağız. Ayrıyetten tabi e, bir de Redis Insight'ı da kullanmayı öğreneceğiz ve tabi Redis'i daha indirmedik. O işlemlere de bakıyor olacağız. Yani birazcık çok işimiz var. Ama bir sonraki video herkes için çok keyifli olacaktır diye düşünüyorum dostlarım. E, kendinize iyi bakın efendim. Eğer ki abone olup da beğenirseniz çok mutlu olurum. E, teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.